Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Ben Ayça. Yine yeni bir ayda sizlerle birlikteyiz. Yeni bir kahve falı kapattım. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gurura ve inada devam mı diyorum. Tabii herkes için demiyorum. Sözüm sadece bir kişiye. Ya üç günlük dünya ya, ne gerek var gurur, kibir ve egoya diyerek hemen kahve fincanınıza geçiyorum. Bakalım <laughs> kahve fincanınızda sizin için neler gözüküyor? Egosuz günler dileyerek başlıyorum. Şimdi öncelikle zaten burada da böyle küçük bir oğlağa benzer bir simge olduğunu görüyorum sevgili Oğlak burçları. Üstelik bu oğlak iki kişinin arasında olarak gözüküyor. Sanki böyle bir kişi bir kişiye ikram ediyor ya da aslında mesela bir kişinin böyle uzun da boylu bir kişinin hemen bu oğlağın böyle boynuzlarından tuttuğunu görüyorum ve karşısındaki insan da onun için dua ediyor olarak çıkmış. Şimdi bunların aralarında böyle bir bağlantı olduğunu hissettim ben ve sizi gayet güzel bir gelecek bekliyor sevgili Oğlak burçları diyebilirim. Bu da zaten tam anlamıyla sizi yansıtan bir kahve fincanı olmuş. Simgeden de göründüğü üzere ve Ç harfi dikkatimi çekti. Adında ya da soyadında Ç harfi olan birisi varsa onu temsil ediyor olabilir. Hemen şöyle çevireyim. Şimdi siz kafaya koyduğunuzu başarırsınız, yaparsınız. Ben öyle görüyorum ve özellikle hayatın size sunacak daha çok güzel şeyleri olduğunu görüyorum. Ve burada baktığımda mesela böyle bir size sandık geliyor olarak çıkmış. Tabi diyeceksiniz Ayça sen hangi çağda kaldın, günümüzde sandık mı hediye veren kaldı, ama bir tane sandık geliyor. Özellikle bu dilekleriniz için geçerli bir şey olabilir ve bu sandıkta sizin istedikleriniz çıkıyor sevgili Oğlak burçları. Bu da size gayet güzel geliyor. Bir takım değişimler var ve böyle aslında bu sandık ruhunuzu da yansıtan bir sandık. Çünkü içine baktığınızda ya tam benlik diyebileceğiniz eşyalar olduğunu görüyorum. Biraz da sürpriz oluyor. Neden? Çünkü siz aslında bu niyete başlarken, böyle bunu aklınızdan geçirirken zaten buna niyet etmiş gözüküyorsunuz ve o geldiğinde mesela evet işte benim aradığım şey bu ya da hayattan beklentim bu diyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu da sizin için geçerli tabii ki.
Yani dediğim gibi evet, kafaya koyduğunuzu başarma enerjiniz var. Sanki buluşmayı bekleyen iki uç var. Böyle Oppenheimer izlediniz mi bilmiyorum ama oradaki fizikçi, atomcu, işte burada da o atomların çarpışması gibi sizi bekleyen bir takım şeyler var. Yine sanki birbirinden ayrı ve uzakta kalmış bir takım insanlar olduğunu görüyorum sevgili Barbie ve Kenler. Burada aslında tamam böyle oğlaksınız, oğlakçısınız neyse. Bu arada ben Ankara'dayım ve burada da var Oğlakçı diye bir yer. İşte burada ama istediğiniz zaman da böyle bir şeylere gerçekten güzel bir edayla uçuşup gittiğinizi de görüyorum yani hani o kadar da ayaklarınız yere bağımlı değil. Burada yine yollar, bir takım olaylar var sizin için görünen. Bunların da yine güzel bir yere, güzel bir noktaya bağlanmasını diliyorum. Zaten küçük de bir yol var. Bu da böyle yine hayatta bazı planları gösteriyor olabilir bir takım çerçeveler içerisinde. Onu da neden başaramayasınız ki diyorum, olabilir diyerek hemen sizler için tabağınıza geçeyim bakalım. Tabağınızda neler var? Evet, bu da tabağınız. Tabağınıza geçtiğimde ise burada çak yapan iki kişi var. Yani demek ki bir şey kutluyorlar. Çünkü ikisinin de istediği olduğunu görüyorum. Sadece bir aşk ilişkisi olarak da değerlendirmiyorum. İkisinin hayatta bir araya gelmesini sağlayan demek ki bir şey olmuş ve bu insanlar böyle gayet mutlu birbirlerine çak yapıyorlar. Ve oley kazandık falan der gibi böyle o güzel edalarla birbirine karşı böyle bir kutlama halinde, tavrındalar. Karşınızdaki insanın da hafiften size benzediğini görüyorum karakter yapı olarak ve gayet güzel görünüyor. Aslında böyle evleriniz gerçekten sizin için gayet iç açıcı oluyor. Aslında benzer simgeler yine burada da var. Mesela belki hatta siz de görebilirsiniz. Şurada hafif, hem şurada hem şurada şöyle yatay bir şekilde uzanmış yine boynuzlu bir hayvan olduğunu görüyorum.
Gücü aslında simgeli ya, öküz demek istemiyorum ama şimdi o da aslında güzel, yani onu da dışlamayalım. O da güzel bir simge. Mabel Matiz'in de zaten öyle bir şarkısı var. Çünkü burada zaten gücü ve cesareti gösterir o simge ve sizin de tabağınızda çıktığı için ben bunu gayet güzel bir simge olarak değerlendiriyorum sevgili oğlaklar. Yani genel olarak da aslında güzel bir kahve fincanı ve güzel bir tabak diyebilirim. Zaten kahve fincanı yakın zamanı, kahve tabağı ise biraz daha gelecek zamanı gösteriyor. Tabii ki Allah bilir ama dediğim gibi böyle damgada vuruyorsunuz bir şeylere. Tam da sizin istediğiniz doğrultuda ilerliyor bir şeyler. Güzel olduğunu görüyorum. Umarım sizler de hayatınızda bu etkiyi hisseder ve yaşarsınız. Şöyle de bir iddiam var, izleyenlerin şans yıldızı yükseliyor diye. Bu da umarım iyi niyetli insanlara geçecektir bir şekilde. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.